Stand up paddle yapmaya geldik.
Doğru.
Stand up paddle board.
Yani ayağa kalktığın, ayağa kalkarak kürek çektiğin tahta.
<laughs> Evet, yani bu kanıtı.
Bu şişmemiş hali. Orada şişmiş hali var.
Eren yukarıya arabayı bıraktı geldi. Buraya araba indirmek yasakmış. Koya.
Kritik bir şey var.
Heh.
Şurada bir tane maganda tekne, tur teknesi. Bas bas müzik yapıyor. Bir an önce şişirip onlardan uzaklaşmamız lazım.
Tamam. <laughs> Tamam hadi. Bu boardlar bu arada bizim değil. Şevval diye bir arkadaşımız var. O bize verdi sağ olsun, yani şey ödünç verdi.
sıfır T L'ye kiraladım.
<laughs> Sıfır T L kiraladık gibi bir şey oldu. Şurada buna basıyormuşuz Eren. Bunun dışarıda olması lazım. Dışa çıkık olması lazımmış. Şu anda dışa çıkık mı içe, içe girik mi emin değilim ben ama ondan. <laughs> Bir bak.
İyi de sen konuştun ya.
Bak şöyle. Şimdi bak buna bastın. İçeride mi? Şimdi dışarıda mı? Bilmiyorum.
Hiçbir şey değişmedi.
<laughs> Değişiyor işte bu basınca <laughs> batıyor içine.
Batmadı.
Birinde içeride, birinde yukarıda. Neyse bu sadece şeye yarıyormuş. Bunu geri çıkarırken birden havası pıslıyormuş board'un. O olmasın diyeymiş bu yaptığımız şey.
Hiçbir fark yok.
Bilmiyorum. Diğerinde bayağı fark oluyordu, bunda olmadı. Neyse hadi tak şişir. Saçım nasıl? Üstümdeki nasıl? Yeni aldım. Yumuşacık, çok güzel. Kimono. Böyle katlamalı gösteririm şeye çıktığımızda. <laughs> Evet.
Bunu kilitliyor muyuz böyle sağa çevirip? Kilitledim.
Kilitlendi evet.
Tamam.
Bu arada umarım çok rüzgar sesi duymuyorsunuzdur. Çünkü mikrofonumuz yok. Çünkü denize düşerse ne yapacağız? Hiçbir şey yapamayız.
Arkama Satisfaction müziği koymak ister misin?
<laughs> Sen koymak ister misin?
İstemem.
<laughs>
Terledim ya.
Hadi hadi.
Bir de çok insan var, rahatsız oldum.
<laughs> Olma. Ben yapayım biraz.
Yok.
Ben alıştım. Çok iyi yapıyorum artık.
Bunlar erkek işi. Erkek dediğim sigma erkek işi. Değil mi?
Evet.
Alfa mı sigma mı?
Sigma.
Sigma alfadan büyük mü?
Galiba. Alfa kuşağı yazsın. Alfa kuşağı mı ya son kuşak?
Bilmiyorum ki.
Z kuşağından sonraki kuşak neyse o kuşak yazsın. iki bin ondan sonra doğanlar yazsın.
Bence var ya bu spordaki en ekstrem şey bu.
Öyle.
Şişirme aşaması.
<laughs> Evet öyle. Benim boardumu görüyor musunuz? Şu benim boardum. Ne kadar havalı.
Niye o senin oldu?
Ben daha önce bir kere yaptım bu sporu. <laughs> Eren hiç yapmadı. Şu şeyi yumuşacık. Benim bindiğimde hep böyle bacakların pütür pütür izi kalıyordu. Sertti. Bununki yumuşacık, çok güzel.
Şevval Dirlik Antalya'daki en iyi sup board içerik üreticisidir diyebiliriz.
Diyebilir miyiz? <laughs> Geldiğimiz koyun adı Alacasu Cennet Koyu bu arada. Bir buradan çıkacağız. Şurada tekneler falan var. Buradan çıkacağız. Şu sağa döneceğiz. Orada bir koy daha var. Orayı da göstereyim.
Ben onlara tekne gözüyle bakamıyorum. Hepsi böyle yüzen maganda sürüsü.
Tamam.
Nefret ediyorum.
Tamam. İyi hadi. Denize inerken görüşürüz. İnerken mi görüşürüz, inince mi görüşürüz? Hangisi?
Bilmiyorum.
<laughs> Bence inerken de görüşürüz. <laughs> Az önce ne oldu biliyor musunuz? O bastığımız şey çalışmadı. Şunu açtık, cos diye bir söndü. <laughs> Eren baştan şişiriyor.
Şimdi bunu tıpadan çekeceğiz ve geri boşalacak hava.
Evet.
Sonsuz döngü anlamına geliyor.
<laughs> Ve çıkardığımızda o düğmeye tekrar bastık, çalışmadı yani. Ya bu düğme çalışmıyor ya da bunda o özellik yok.
Yoruldum ya.
Sence şu anda tıpı açık mı kapalı mı?
Açınca göreceğiz.
Benimkinde çok düzgün çalışmıştı. Dur, dur. <laughs> Korkuyorum. Ba- dizini koyma ki iyice bastırma <laughs> basınçla.
Doğru söylüyorsun. Çok yoruldum ya.
<laughs> Hadi.
Oldu mu?
Bu böyle olmamalı. Bu böyle olmamalı.
Ama basınca düğmeye çalışmıyor. İyi gayet şu anda. Bence iyi yani.
Ben zaten neredeyse eve gitmek isteyeceğim, o seviyedeyim.
<laughs> Hayır isteyemezsin, daha denize girmedik. Şimdi burayı topluyoruz. <laughs> Gidiyoruz.
Özlem Üçel önce board'unu indirecek.
Dönüyor, dönüyoruz.
İndiremeyecek. Çok rüzgar var. Sana yardım edemem. Ekstrem spor dedik. Ayrıca eşyalarımızı da bu board'a bağlayacağız. Çünkü Özlem dengesine çok güveniyor. Şimdi eşyaları bir an önce bağla.
Tamam.
Ve yola koyul.
Yola mı koyulayım?
Ben ben arkandan inanılmaz bir hızla gelmeyi düşünüyorum.
Öyle mi?
Bilmiyorum.
Terliğini bırakmayacaksın değil mi burada?
Bırakmayacağım.
Bırakma, senin terliğin küçülüyor güneşte.
Evet.
Şimdi eşyaları şuna takacağım. Diyorum ki şöyle bağlayayım. Arabanın anahtarı bunun içinde.
Leblebimiz var, muzumuz var, suyumuz var, havlularımız var. Bu kadar.
Bağladım.
Yoruldum ya. Sen inene kadar ben yoruldum. Hadi artık git.
Bir şey diyeceğim, benim terliğimin sende olması gerekiyor.
Yo.
E kalmadı bende yer.
Ya ben çok eşya sevmiyorum da hayatımda.
Yok ya.
Ben sadece kendi terliğime yer açmıştım.
Yok. Benim terliğim de sende olacak.
Tamam, burada bırak, ben terliğini de alıp gelirim.
Tamam, benim yaptığımın aynısını yapacaksın. Hazır mısın?
Yapmayacağım.
Açık denizlerdeyim. <laughs> Eren daha gelemedi. O terlikler düşer öyle. Birini öne tak bari. <laughs> Nasıl düzeneyim? Çok iyi. Çok güzel. Gittikçe kıyıya yaklaşıyorum. Size bir pov çekeyim mi pov? Pov. Yanıma gel. Ben eğer hareket etmezsem kıyıya vuracağım. O yüzden sizi şuraya koyuyorum. Gidiyoruz. Eren'le buluştuk.
Ya çok sıcak.
<laughs>
Sahile çok yakınız.
E gideceğiz işte. Kalkarsan daha hızlı gideceğiz.
Kalkamıyorum bu arada.
Kalk, ayaklarını açarak al, kalk. Biraz seninkinin havası inik olmuş bence. Niye ayakların biri önde biri arkada? Yan yana koysan ayaklarını. <laughs>
Ayağım titriyor.
Bir de küreği yerde bırakırsan kalkarken.
Ayağım titriyor.
Tamam da küreği yerde bırakırsan kalkarken sonra eğilip nasıl küreği alacaksın?
Ayağa kalksam kürek sonra eğilip alırım.
Ayaklarını bak iki yana açarak benim gibi. <laughs>
Biraz havam bassam mı?
Ben ayaktayım bu arada. Hava mı basacaksın? Geri gidip.
Bence havam yetersiz. Son anda pıs yaptı ya.
Evet.
Orada havamı kaybettim.
Değişelim. Değişelim mi boardları?
Yok. Kalkıyorum.
<laughs> Kalk. Yavaş yavaş sakince.
Ayağım titriyor. Ya ben dengeli bir insanım aslında.
Vallahi <laughs> değilmişsin, gördük. Eren'in tansiyonu düştü.
Çok güneş var tepede.
<laughs> Daha çıkalı kaç dakika oldu?
Bak sana sporun ekstremliklerini söyleyeyim. Birincisi pompa. Şişirme olayı. İkincisi tepende güneş.
Ya ben de şişirdim, ben de.
Ya sabah geleceksin? Değil mi?
Evet.
Biraz başım döndü.
Arkamıza bakın. Az önce kuduran tekne de şuydu işte. <laughs> Senin tekne.
Gidip batırayım mı? Bu arada ben yüzerek daha iyiyim. Benim bir board'a ihtiyacım yok. Ben yanında iki saattir yüzüyor olsaydım hiçbir sorunumuz olmazdı.
Şimdi sen bunu ayakta tutamıyorsun. Gidip o tekneyi mi batıracaksın?
Batırırım.
<laughs>
Sat komandosu Namık neydi? Kayalara sürükleniyoruz.
Kayalar çok güzel. Oranın denizi çok güzel bence. Orada, orada mı girsek?
Kayada sabit durabiliriz. Kayaya gidelim. Ben keyif almıyorum galiba bu aktiviteden. Bir de suyun akıntısı hafif de olsa var ve bak bizi sürüklediği yer taş. Sürekli kürek çekmek istemiyorum. Ben yeterince kürek çektikten sonra orta noktada durup muhabbet etmek istiyordum.
Öyle olacak ama hiç kürek çekmediğimiz için hiçbir yere gidemedik. Duramıyoruz orta noktada.
Leblebi almıştım. Leblebi yiyecektik. Yani bu akıntıda nasıl leblebi yiyeceğiz? Bu akıntıda leblebi falan yiyemeyiz. Benim gölgeye ihtiyacım var.
<laughs> Gölge yok kayada şu anda.
Kayanın dibine kadar gidersek gölge var.
Bak sen ayağını benimkine uzat, ben ayağımı seninkine uzatayım. Böylece şey olur. Yapıştır, koltuk gibi yapacağız. Anladın mı? <laughs>
Güneş varken bu rahat olmuyor ki işte. Sıkıntımız güneş. Belki de gün batımında mı gelmedik? Şu an tam tepede ya. Şu dağların arkasına gidecek güneş.
Sen bir suya gir çık.
Ben bir suya girip çıkayım.
Atlayacak mısın? Nasıl giriyorsun?
Atlamam. Daha bunun üzerinde durmayı öğrenmedim.
Ha öyle gireceksin <laughs> dede gibi.
Dede gibi gireceğim.
<laughs> Bu tarafıma gel. Kayaların oraya doğru.
Şimdi sen iki board'u da mı yönetiyorsun?
Evet.
Ya ben board'u bırakayım, motor olarak burada çalışayım böyle. Götüreyim seni.
<laughs> Motor olarak.
Evet. Böyle gidelim. Şu an daha huzurluyum. Daha safe hissediyorum yani böyle.
Küçük balıklar var, görüyor musun? Eren suyun altı çok güzel.
Suyun altıyla çok ilgilenmiyorum.
Hadi sen dal, ben seni çekeyim. Şurada.
Gözlüğümü almadım ki.
Vereyim mi?
Gözlüğümü ver.
<laughs> Başladık.
Ben seni götüreyim şu gemiye.
Ha götürme, burada dalacağız ya. Dikkat et, kayalar var. Eren ne yapıyorsun? Teknenin dibine niye gidiyoruz biz şu anda?
Ne bileyim.
İnsanlar var, niye kalabalığa doğru gidiyoruz?
Taşlara çarpmayalım diye.
Çarpmayız. Bekle, gözlüğünü çıkarmaya çalışıyorum.
Ben board'a çıkmayı da bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. <laughs>
Yani kıyıya gidip kıyıdan mı girmem gerekir geri?
Hayır canım, saçmalama, şuradan çıkacaksın işte.
Ya çıkamazsam?
Öyle şey mi? Çıkamazsan motor olarak devam.
İyi ki telefon, mikrofon, bu tarz elektronik şeyler getirmemişiz.
Ha.
Çünkü ben dengemi kaybedeceğim gibi hissediyorum.
Hadi.
Ne yapıyoruz tam olarak?
Sen dalıyorsun, ben seni çekiyorum. Çok iyi daldın.
Derinliği yok ki buranın.
Yok tabii.
Bence derinde de almalıyım. Hesaplarıma göre on beş yirmi metre arası dalabiliyorum. on beş yirmi metrelik bir su bulalım.
Nereden bulayım Eren? Nasıl bilebilirim ki derinliği? Buradan dip görünüyor. Burası kaç metre siz söyleyin. <laughs>
Ya ne zaman leblebi yiyeceğiz?
Ne nefreti şu anda ya?
Ya benim tek hayalim bugünle ilgili sakin bir suda tam ortada durup Board'un üzerinde leblebi yemekti ve su içmekti.
Muz?
Muz ikinci planda. Ben seni şu açığa götüreyim mi?
Hayır, götürme beni hiçbir yere. Burası çok iyi. Daha serin burası. Şurası Likya yolu. Orada bak insanlar yürüyüş yapıyor. Benim şurada fotoğrafım var. Şurada bir yerde. Şurada. Buraya koyarım fotoğrafını. Oraya daha önce kışın gelmiştim. Eren. Nereden çıkacaksın? Şakalar. <laughs> Komik misin sen? Acaba biz bu boardları birbirine şu şeylerden bağlasak nasıl olur? Saçma mı olur?
Bizim ihtiyacımız board değil, tekne.
<laughs> Evet, ben sana dedim. Teknelere baktım. Araba fiyatına tekneler. Ucuz da değil yani.
Doğru düzgün bir teknemiz olsa, bak dengede duramıyorsun, birbirinden ayrılıyor, genişliği yetersiz.
Arabayı satalım, tekne <laughs> alalım mı?
Aynen öyle yapalım. Nasıl çıkacağım?
Allah. <laughs>
Çıktım işte.
Daha ayağa kalkamadın Eren.
Ayağa da kalkayım.
Kalk hadi. Eren gitme ya. <laughs>
Ayakta niye duramıyorum?
Ne bileyim. Bak bu saatten sonra buluşamayacağız tekrar. Çok iyi.
Bacağım titriyor.
Aç biraz bacaklarını, çok dar tutuyorsun. Bir şey diyeceğim, benimkine çıkmak ister misin?
İstemem.
Göç ettik başka bir yere. Çünkü orada mercanlar aşırı yaklaştı şeyin altına, board'un. Zarar veririz diye yazık. Burada mağara varmış, gördün mü arkandaki mağarayı? Küçük mağara.
Mağaraya gireyim mi?
Girer misin?
Ya board'un üstünde o kadar konforsuzum ki mağara benim için daha iyi.
Eren, Eren girilmez o mağaraya.
Mağaraya girerim.
Gerçekten mi? Yarasa çıkarsa kafayı yemez misin?
Yarasa çıkarsa AIDS riski taşıyor. Hepatit de taşıyor mu onlar?
Bilmiyorum. Şurada bir tane küçük karabalık var. Kesin hiçbir şey görmüyorsunuz. Şurada. <laughs>
Tamam, bir şey yapalım. Muz yiyelim.
Muz mu yiyelim?
Muz yiyelim.
Yani. Ne yapıyorsun?
Muzun arkasından seni çekiyorum.
Peki Nuri Bilge Ceylan.
O öyle yapmıyor. Onun için ne yapmamız lazım biliyor musun? Ben sana göstereceğim. Şurada sabit bir yerde duracaksın.
Yine güneşe geldim ben.
Ben gideceğim. Nereye kadar gideceğim biliyor musun? Şu ileride küçük görünen yelkenli var ya.
<laughs> Evet.
Yalpalanıyor bak.
Evet.
Oraya doğru gideceğim. beş dakika boyunca beni çekeceksin.
Tamam.
O zaman Nuri Bilge olurum.
Şu mercanları size bir kere göstermek istiyorum ya. Bak. Gördünüz mü mercanları ne kadar güzel?
Arkada doğum günü kutluyorlar.
Şurası.
Görünmüyor. Umurumda değil. Doğum günleri çok özel şeyler değildir. Herkesin bir doğduğu gün var. Yine sürükleniyoruz.
Artık yandım, öleceğim. Suya giriyorum, yeter.
Ben buraya geldiğimiz anda senin şu anki pozisyonundaydım. Bence suya girelim, serinleyelim, sonra açık denizlere yol alalım. Çünkü açık denize çıkmazsak bize burada huzur yok.
Sürekli kayaya çarpıyorum.
Sürekli kayaya çarpıyoruz.
Senin pedalını alıp gidiyorum. Gittiğim yerde de giriyorum.
Benim pedalımın... Sen kendi pedalını al.
Niyeymiş?
Bu çanta bir şey olur.
Bu kadar gevezelik yeter. Suya gireceğim. Bu şeylerim ıslanmasın.
Bir şey soracağım sana.
Hı.
Burada köpek balığı var mıdır? <laughs>
Yani Akdeniz'de muhakkak vardır ama bizi bulma ihtimali düşük.
Muhakkak mı vardır?
Sana soru. on bin T L vereceksin.
Ha.
altı ay, bir yıl.
Altı ay mı?
Hiç köpek balığı görmeyeceksin sularda. Yani bu ihtimali ortadan kaldırıyoruz.
Tamam. Tamam.
Bir yıl.
<laughs> Tamam.
Ömür boyu on bin euro.
Tamam. Sen benim köpek balığından ne kadar korktuğumu bilmiyorsun Eren.
Ömür boyu on beş bin euro. Tamam mı?
Tamam.
on beş bin euro.
<laughs> Tamam.
Artı ömründen on yıl kısalacak.
Ne abart. Ama bir şey diyeceğim. Ben zaten şu anda burada köpek balığı görsem ömrümden on yıl gider. <laughs> O yüzden kabul.
Bu drama queenlik ya biraz.
Değil Eren, çok korkuyorum. Niye inanmıyorsun ya? Sen örümcek görsen şu an kolunda yürüyor olsa çok korkmaz mısın?
Örümcek görmemek uğruna beş kuruş vermem.
on beş bin euro vermez misin? Ömür boyunca bir daha hiç örümcek görmeyeceksin.
Vermem. Hiçbir böcek türü. Hiçbir böcek türüyse veririm.
Hiçbir ömür boyu on beş bin euro. Trink bugün ödüyorsun. <laughs> Beşin. Taksit maksit yok.
Euro'nun faizi ne ki, öderim bugün.
Köpek balığı hiç görmeyeceğim. Yani bana zarar verip vermemesi değil konu.
Ömrüne tamam mısın on yıl?
Hayır, ömrümden on yıl gitmesin.
on yıl.
<laughs> Anladın.
Ben tatmin olmadım ya bu sorulardan.
Niye?
Gidiyorum.
<laughs> Gidemezsin.
Gidemem, ayağım.
Gidemezsin ya köpek balığı gelirse ben
Ayağıma pedal bağladım. Sana şöyle bir şov yapabilirim.
pedalı mı çekeceksin? <laughs> Ha, çarptım sana.
Ha, hayalet pedal.
Hayal etme pedal.
Pedalı ayağıma bağladım.
Evet.
Gidiyorum. Uzaktan bakan insanlar bu pedalı kim götürüyor diyecek.
Eminim öyle de bir şey demeyecekler Eren.
Sahilde bir korku unsuru yaratacağım.
Ha.
Ve oradaki popülasyonu azaltacağım. Önermem bu. Mantıklı mı?
Çok mantıklı. Eren'in sahildeki insanlara korku salışı. Arkasından pedalın yüzmesi yani bu. Çabalasın dursun. Ya ben devrileceğim artık. Buna, bunun kulbuna şeyi bağlamış terlikleri. Ben ayağımı şey yapamıyorum. Gittin beni bıraktın.
Enlemesine gidiyorum ya, sahile enlemesine gidiyorum.
Evet.
Önden çekiyorum.
Evet.
Benim çektiğim anlaşılıyor.
<laughs> Öyle gitseydin de ama o zaman da gittiğini anlamazlardı pedalın.
Bu tarafa gitmem gerekiyor. Hayır, uzaklaşacak pedal.
Nasıl anlayacaklar küçük?
Şimdi bir de bu tarafa gideceğim.
<laughs> Ya Eren saçma. Hadi şeye gidelim, Buket Koyu.
Ne koy?
Buket Koyu. Buket Koyu söyledim sana dün geceye baktım haritadan. İsmine bak.
Yeterince dikkatli dinlememişim. Tamam, artık pedallara binme vakti.
Hadi bin. Geldik diğer koya. Şöyle ormanın içinden de geliniyor galiba buraya. Emin değilim. Eren Yavuz geriden geliyor. <laughs> Su içmek ister misin? Eren yine tansiyonu düştü. Aslında şu ormanın arasından gelmek güzel olabilirmiş buraya.
Yürüyerek.
Hayır, yürüyerek değil. Yani varsa bir yöntem. Bu insanlar bak boardlarını orada şişiriyorlar. Demek ki oradan karadan geldiler oraya. Var ya ne güneş kremini yeniledik ne bir şey. <laughs> Pancar gibi olacağız bugün.
Bir de hep sırtımızdan vuruyor.
<laughs> Evet.
Ne zaman eve döneriz?
Şimdi döneriz. Burayı bitirince. Ne düşünüyorsun bu gezi hakkında?
Ya bence gereksiz efor. Memnuniyetsiz bir insanım da.
Bu kadar memnuniyetsiz olacağım bir aktivite olacağını düşünmedim.
Şuradan şuraya kürekle gelemedim.
Board aşırı verimsiz bir şey. Gidiyorsun gitme. Dertlerimi dinle. Board inanılmaz verimsiz bir şey. Bu kürekler. Yani kano yapan bir insan mesela board'a sövmeli bence. Çünkü o çok verimli bir araç kano.
Yo.
Çok mantıklı.
Aynı, aynı kafa.
Aerodinamisi falan her şeyi harika.
Aynı kafa.
Değil.
<laughs> Karaya ulaştık. Tamamen çıkarmana gerek yok.
Her taraf çöp dolu. Ama daha fazla negatif basmak istemiyorum. Leblebi yememiz lazım. Burada leblebi yiyip su içip eve dönmemiz lazım.
<laughs> Karardın var ya, kapkara oldun.
Görüyorum buradan şopar gibi oldum. Benim kararmam hiç havalı olmuyor. Koyu göstereyim. Koy. Şu tepeyi aşınca sağlı sollu her yer çöp. Neden? Herkes gelmiş burayı mesire alanı gibi kullanmış. Ateşini yakmış. Pikniğini yapmış. Sonra çöplerini orada bırakıp gitmişler. Nasılsa gören denetleyen yok.
Şurada da ateş yakmak yasaktır yazıyor.
Evet, tam tepede ateş yakmak yasaktır yazıyor. Bu halk neyden anlamış ki bunu anlasın? Artık leblebi yemem lazım.
Nasıl açacağız bunu? Tuzsuzmuş ya bu.
Olsun, leblebi olsun da.
Kupkuru leblebi mi aldık biz?
Kupkuru, <laughs> kupkuru bir leblebi yiyeceğiz.
Nasıl aç- <laughs> açıldı? Bir sürü leblebi yiyip konuşmaya çalışalım mı?
Hı? Ölürsek burada
Ölmeyiz, deniz var. Denizde ağzımızı çalkalarız. Hadi.
çok kötü bir leblebiymiş.
<laughs> Hadi. Bir avuç leblebi atacaksın artık.
Hmm, yapmam çok tehlikeli.
Ne? Atıyorum ipi.
Ben bu etkinliğe girmeyeceğim. Sen kendi kendine bir challenge yarattın şu an. Boğulursan kurtaramam. Uzak sahil. Yol geldik. Ayakta dursam daha hızlı gelirdim. Ne oldu? Ayakta duramadım ya. O, o sorunu çözeceğim. Dönüşte bir daha deneyeyim. Bence tansiyon. Hayatımda ilk kez bir spor dalında bu kadar net başarısız oluyorum. Bu bir spor değil çünkü. Board ne abi?
Çenen açıldı.
Çenem açıldı, ben kara insanıyım. Denizde olacaksam da yüzerek olmak istiyorum. Ben bir araca bağlı kalmak istemiyorum ya.
Sen yüzerek gel.
Yüzerek geleceğim. Ama bir kez ayakta durmayı deneyeyim yine. İçimde kaldı ya. O bir başarısız hissettiriyor.
Leblebi.
Değil.
Leblebi ne ya? Niye böyle bir şey aldık Eren? Biz aslında var ya mısır alacaktık.
Evet. Sahilde seyyar mısır satılır. Bilen bilir. Ve sloganları şudur. Kaynamış. Süt mısır. Mısır var mısır. Süt mısır. Kaynamış. Budur. Ve çok etkilidir. Hafızalarda yer eder. Hiç hijyenik değildir.
Ha, büyük karınca var, büyük karınca.
Çok da büyük değil.
Büyük işte Eren.
Bunlara saygım var ya. Bunlar ölmesin.
Leblebiye mi geldiler?
Yarış yapıyorlar.
<laughs>
Karınca yarışı.
Suya mı geliyor acaba?
Suya gitmesin.
Karınca takibi.
Eren ne yapıyorsun şu anda?
Aksiyon kamerasıyla karınca yarışı. Öteki nerede bilmiyorum. Öteki burada. Geride kalmış. Bir şey değil mi? Şu gezideki en eğlenceli aktivite şu anda bu. Ya normalde ben kapanışta yarış yaparız diyordum. Çünkü herhangi bir müzik enstrümanı getiremedim. Kapanış veya açılış için. Yarış yapalım, o aksiyon katsın istedim. Ama ayakta <laughs> duramıyorum. Ayakta duram. Ya ben çömelerek kürek çekeceğim, sen ayakta mı gideceksin? Zaten kazanmış sayılırsın. Ben seni <coughs> leblebi mahvetti ya. Ben seni oturarak geçeceğime hiç geçmem. Anladın mı?
Çünkü yarışın ilk birinci kuralı ayağa kalkabilmek.
Aynen öyle.
Dönüş yolumuzu yaraladık. Bir sürü tekne olmuş burada.
Hiç memnun değilim. Ama o tarafa gitmemiz, yani uzaklaşmamız iyi olmuş. Bunların her birinin gelişi ayrı ayrı stres yaratacak. Bak böğürüyor bir tanesi.
Son ses müzik çalıyorlar. Duyulmuyordur bu arada onlar.
İnşallah. Bu gibi içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu hype'lamayı, likelamayı, yorum yazmayı unutmayın. Bunları yapsanız dahi bu gibi videolar bence gelmez. Çünkü çok yorucu.
Gelecek. Ben çekerim. Sen Eren siz çekerim ben. Siz <laughs> beğenin. Bonus içerik. <laughs> Eren yine deniyor. Yenilgiyi kabul edemeyen bir çocuk mu? Kalktın mı? Titriyor mu dizin?
Titriyor.
<laughs> Bak. Abi şortun çok kısa. Çarpıp seni düşüreyim mi?
Düşür.
Öyle mi? Eren'e çarpacağım. Çarp. <laughs>
Harika şeyler yapıyorsun.
E, düşür dedin.
Ayağım hala titriyor.